Cengiz içeri gir.
Sağda. Çök.
Muhammed Özdaş, sen Yusuf Yazıcı'ya benziyorsun ya.
Benzetiyorlar başkanım.
He, Yusuf ya, bana biri sordu ki Yusuf Yazıcı'yı mı transfer ettiniz? Ben dedim evet. Çaktırmadım yani.
Salla.
Dedim aynen.
Trabzonlar hep soruyor başkanım.
He.
Çok benziyorsun diye.
Çok çok aşırı. Gerçekten bana biri sordu ki Yusuf Yazıcı'yı mı aldın abi dedim. Dedim evet.
Terse. Tut. Çek çek çek.
Anıl ve Efe zaten bu takımın en yakışıklısı.
Arkada. Bırakmadan içeride. Bırak. Tut. Arkada.
Zaten Özgür de yılların fedakar oyuncusu.
Bravo.
Aferin. Evet şimdi bura fazla mı oldu? Niye fazla oldu? Fazla oldu sanki.
Bravo Özgür. Ya biraz dinlenin mi?
Yiğitcan da öyle. Ben Yiğitcan'ı unutmuşum ha. Bu ligi uçurur uçurur. Kimse önünde duramaz. Bu ligi uçuracaklardan bir tanesi de Yiğitcan Ürker. Tamamlıyoruz.
Aç.
Hadi bakalım. Harikasınız ya. Her zaman böyle olsak var ya bizim önümüzde inan kimse duramaz ya. Aferin Özgür. Aferin. Özgür. Git kendi topunu getir. Tamam bitti.